Yeniden merhabalar sevgili balık, yükseleni balık, güneş ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili balıklar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyen. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Özel bakım listeme hem aklımdaki kişi, hisleri, duyguları, tarot ekledim. Hem de tarot destekli kahve falı ekledim. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Bu arada uzun zamandan beridir yıldıznameyi kaldırmıştım. Zaten bakmayan bu diğerlerini de eklemiş oldum. Ben fincanınızın içini gösterirken sevgili balıklar, kolektifin en yüksek hayrına aldım ve kabul ettim. Devamı gelsin derseniz bu sayede ben de sizler için videolarımı hızlı bir şekilde yükleyeceğim. Bazen bir video, bazen iki video, bazen üç video ama bakıyorum ki beğeniler çok az arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Sizin beğenileriniz sayesinde, yani Allah için gelirsen, izlirsen, belki abonesen ya bir tane beğeni ya, o parmak kopmaz değil mi arkadaşlar? Bir tane beğeni. Yani bir beğeni yapıp da gidebilirsiniz. Ama bakayım ki geliler, izliler. Arkadaş ne bir yorum var ne bir beğeni var. Yani o güzel yorum yapanlardan hiç mi bir ibretlik almadınız? Düşünsenize. Şimdi sevgili balıklar, öncelikle ciddi boyutta göz, nazar, negatif enerji ve burada bir tane de küçük muskan görünüyor. Ne için, kim için, niye yapılmış bilmiyorum ama bir tane küçük muskan görünüyor ve bu muskan senin sürekli göz ve nazara maruz kalmana, işlerinin bozulmasına, elini attığının kurumasına, dallanıp budaklanırken bir anda kuru bir ağaç haline gelmene vesile olmuş. Bu göz ve nazara bir an önce bir çözüm bulman lazım. Bunun için ne yapabiliriz? Sadece 7 çarşamba zinciriyle ayetli ve tılsımlı kurşun dökebiliriz. Bilirsiniz ki ben büyü muska işinde yokum. Yapana da yaptırana da karşıyım. Böyle bir sistem de yok. Kesinlikle inanmayın. Yapmayın, yaptırmayın. Bu konuda da dikkat edin. Artı bir para var. Eline geçmemiş bir para ama şimdi gelen bir para. Yani zamanında gelmedi, seni girdaba soktu, üzüntüye soktu ama şu an geli. Sen de değilsen ki bana lazımken gelmedi, şimdi gelmesi de benim işime yaramıyor.
Önemli konular var ve bunların kararlarını alırken evlilik için, iş için, eğitim için, kariyer için son aşamalara geldiğini söyleyebilirim. Planlarım ve projelerim var. Bunları faaliyete geçireceksen. Özellikle bir dönemden sonra artık alın terini alma seviyesine geleceksen. Roller değişir ama kişiler değişmez. Bunu hiçbir zaman unutma. Tıkanmış yolların vardı. Bunlar da Allah'ın izniyle açılırsa mucizeyle açılır. Başka şekilde açılmaz. Bu senin kaderindir diyenlere inat. Hayatında yeni bir sayfa açıyorsun ve bu yeni sayfada sanki böyle var ya birilerini peşinden koşturma özelliği yakalıysan. Nokta. Bir devir daim işi var. Sanki kuytu köşede arsadır, tarladır, evdir, bağdır, bahçedir bilmiyorum. Bunu verirsen bunun yerine bakın iki katlı, geniş, refah, ferahlı, huzurlu iki katlı bir eve nail olursan sevgili balık. Üç kişinin konuşması, bir toplantı yapması ve bu toplantıdan güzel bir gelir elde etmesi sanki bir kişinin aklı, sivri zekası deli gibi çalışır ve bunun sayesinde gerçekten kazanma moduna girisiniz. Kapalı kutu gibiydin, şimdi açılıysan. Önündeki kapı duvardı, şimdi o kapılar bir bir açılıyor. Hayatında çok sıkıntı yaşadın, çok pişmanlıklarla karşı karşıya geldin ama kesinlikle pes etmedin ve pes et diyenlere inat, delice risk aldın ve bu risklerinin emeğinin karşılığını bugün alma zamanıdır. Bugünlerde geçer deyip birine ah ettin, birinin de sana bir ahı var. Sen sana yapılanı unutmadın ama bazı insanlarla sevgi bağlarını kopardın diyebilirim. Seni köşeye sıkıştırmak isteyen biri var. Sen köşeye sıkışmayacaksan, sıkışmış gibi yapacaksan. Yani bir nevi sinsiyi oynayacaksan ki bu kişinin iç yüzünü ortaya çıkartmak adına. Bir konudan dolayı reddedilme yaşamışsan, ya bir evlilik teklifi ettin, reddedildin ya da sana evlilik teklifi geldi, reddettin, bilmeyen bir konudan dolayı bir reddedilme şeyle karşı karşıyasan. Ayakta kalmaya mücadele eden sevgili balıklar, finansal konulardaki sıkıntılar, sancılar, düne kadar bir yoğun enerjinin içerisindeydin ama bugün sanki enerjinin yerle yeksan olduğu bir dönemdesin. Bazı şeyler yarım kalmış, yarım kalan her şeyi tamamlama moduna gireceksen. Önce sağlık, sonra maddi, sonra manevi olan konularını toparlayacaksan ve ayakta kalmaya mücadele ettiğin bir dönemdesen, mücadeleni bir veriyorsan şimdi 5 vereceksen sevgili balık. Çünkü artık rahatlayıp ferahlamaya ihtiyacın var. Artık güzel bir şeylerin olmasına ihtiyacın var. Çok sabrettim ve bunun meyvesini yemeye ihtiyacın var gibi gibi. Arkana yaslan. Çok da rahatlama çünkü rahatlık bir kere geldi mi bir daha gitmez. Bunun farkına var. Çok da rahatlama. Sadece ne yap biliyorsun?
Bu devri kapat, yeni bir devir aç. Ve yeni devir açtığın zaman çileymiş, dertmiş, gammış, kedermiş bunlardan hiç bahsetme. Pozitif pozitifi çeker, negatif negatifi çeker. Hani bazı arkadaşlarım var ki diyor ki işte köşeye 2 kuruş attık kaza bela parası. Böyle bir şey yapmayın. Çünkü kaza bela sen zaten çağırırsan. Köşeye para atın. Deyin ki bu para benim keyif param, eğlence param, eğlenme param, kendime alacağım yeni bir şeyin parası. Kaza bela diye köşeye attığın bir para emin ol ki kazayı getirmese de belayı getirir. Bunu yapmayın. Yapıyorsunuz, yapmayın. Çünkü bunu çok kişiden duyuyorum. İşte kötü günler için köşeye 2 kuruş attım. Kardeşim sen zaten kötü günleri başta çağırdın. Şimdi beklisen ki o gün gelsin. Yani gelmesi için ona yer hazırladın, mekan hazırladın. Bir de onun için para koydun oraya. Ne yapacaksan köşeye koyduğun parayı iyilik için, harcamak için, güzellik için koyacaksan ve bunun da altını çizeceksin. Unutmayın. Benim emeğimle eğleniyor diyen kim? Birisi haykırıyor. Bunlar benim emeğimle eğleniyor. Ben çalıştım, ben didindim, ben çabaladım ama ben yemedim, onlar yedi diyen biri var. Baş kaldıran biri var. Sürekli böyle bağırıp çağıran biri var. Bu kişi eğer kimse onun önünde duracak mısın? Evet, duracaksın. Sıkıntılarını artık bölüştüreceksin. Yavaş yavaş böyle birer birer halledeceksin. Bu arada şöyle söyleyeyim. Köye gitmeyi düşünenler, bir dönem köyde yaşamak isteyenler, böyle huzur için, rahatlık için, ferahlık için arkadaşlar tavuktur, koyundur, keçidir, ne bileyim yani ekmedir, biçmedir, toparlamadır, böyle bir şeyle uğraşmak isteyen sevgili balıklar önünüz açık gidisiniz. Yani siz değilsiniz ki benim buna ihtiyacım var. Gidip de kafa dinlemek istiyorum. Belki bir ay, belki 2 ay, belki bir sene bilmiyorum ama bence yazın gidip 3 ay kalmayı düşüneceksiniz. O da gerçekten güzel bir şey olacak. Yani gelirken gerçekten rahatlamış ve ferahlamış bir şekilde geleceğinizi söyleyebilirim. Şimdi çırpınan biri var. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani mücadele veren biri var. Aynı anda da çırpınan biri var. Ve sen bu çırpınan kişiye destek oluyorsan, maddi olmasan bile manevi bir destek oluyorsan ki yolunu bulsun. Onun haricinde iflas eden bir kişi var. Dımdızlak ortada kalan bir kişi var. Bu kişi senden biraz maddiyat az bir şey isteyebilir. Bugün veremesem yarın veririm, yarın veremesem öbür gün veririm deyip bu kişiye verecek misin? Hayır, vermeyeceksin. Çünkü zamanında çok ikaz ettin.
Çok böyle direttin. Yapma, yaparsan hata yaparsan, yaparsan malına mülküne sebep olur dedin ama o bildiğinden şaşmadı. Sen de onunla ilgili kararlarına, duygularına, düşüncelerine son noktayı koydun. Bu da senin için hayırlı bir şey oldu. İyi bir şey oldu yani. Onun haricinde arabasını değiştirmek isteyenler, rengini, modelini ya da satayım da farklı bir şeye yatırayım diyenler, arabanızla ilgili o sıkıntı neyse bunu da atlatırsınız sevgili balıklar. Onun haricinde şöyle baktığımız zaman sana doğru gelen kısmetler vardır ve senin de gidebileceğin kısa yollar, uzun yollar hiç fark etmez, gidip gelebileceğin şeyler vardır. Aynı anda da müjdemi isterim. Bulunduğunuz iş yerinde bakın balık, kocaman bir balık. Hem maaşınıza bir zam hem de bir üst seviye, bir artışınız, bir yükselişiniz görünüyor. Kariyer, yani kariyerinizde, kazancınızda süper ve ötesini yaşayabilirsiniz. Bu karşılıklı bir konuşmadan sonra aktifleşi ve gerçekleşi. Müjdemi de isterim sevgili balıklar. Şimdi gel tarotlarına bakalım. Sen ve o neler neler düşünürsünüz sevgili balıklar. Sevgili balıklar, öncelikle hayatında bu kişiyle ilgili yavaş ilerleyen birçok şey var ve bu da senin sabrını zorlamış. Karşındaki kişi bu bizim için iyidir, yavaş olması iyidir, acele etmeyelim, acelelik bize pişmanlık getirir, fevrilik getirir gibi gibi seni alttan alıyor. Ama sen kendini aydınlatacak yeterli bilgiye sahipsen, bilirsen ki önemli konular var ve sen bunların hepsini açığa kavuşturacak tecrübeye de sahipsen. Yavaş giden şeyler senin sabrını zorluyor, evet, ama sen demek ki bunu yaşaman gerekiyordu ve yaşadın. Son zamanlarda seni çok kırdı, çok üzdü ama unutma ki her gecenin bir sabahı var. Seni kırmasının, üzmesinin sebeplerinden biri de aile bireylerinin sorun yaşaması. Kendi ailesindeki sorunları sana anlatamıyor. Dilinin ucuna geli ama söyleyemiyor. Belki kırılırsan, belki bu kişiyi terk edersen diye bunu söylemiyor. Ama sen burada kurnazı oynayacaksan. Çünkü senin istediğin şeylerle sana lanse ettiği şeyler çok farklı. Sen isteklerini değiştirmediğine göre onun lanse ettiği şeyleri değiştirmesini rica edeceksin. Kabuğu aşkınız karşılıklı mı? Evet, karşılıklı. İliklerinize kadar karşılıklı. Peki bu hafta bakın tek çektim çift geldi. Hem kısmetlisiniz hem de nasibiniz var. Bu hafta Beklediğin o haber sana doğru gelir. Seninle konuşmak isteyebilir. Seninle görüşmek isteyebilir. Bu ilişkiyi üst seviyeye çıkartmak isteyebilir. Söz, nişan, düğün gibi tarihleri kafasında belirleyip bunu seninle paylaşabilir. Evet, onu çok özledin. Emin ol ki özlediğin kadar özlenirsen sevgili balık. Ne yapacaksan? Kaostan kaçmadın, onu yönetmeyi denedin. Öfkeni kontrol ettin. Özellikle haksızlığa uğradığın alanlarda öfkeni kontrol ettin ve bu kontrollük sana başarıyı getirdi. Şimdi ne yapacaksan? Hayatında artık makara gibi başarıların oluyor. Çünkü niye? Sen bu kişiyle bir aradaydın ve onu çok sevdin, çok istedin. Keza o da seni çok sevdi, çok istedi. Hem birbirinize sadıksınız hem de birbirinize doğrusunuz. Yani sen zaten sadıklığa ve doğruluğa çok önem veren birisin. Bu da senin için ideal biri. Peki bu hafta bir kavuşma var mı? Var. Kavuşma an meselesi. Yani insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa demiş atalarımız. Güzel güzel konuşun, güzel güzel anlatın. Ve bu sayede fikir ve tavsiyelerinizi de benimle paylaşın. Dediğim gibi beğeni yapmayı da unutmayın. Çünkü beğenileriniz sayesinde ben bir üst seviyeye çıkacağım arkadaşlar. Beni burada görmek istiyorsanız, videolarımın devamı gelsin istiyorsanız lütfen beğen yardımcı olun sevgili balıklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.